Başkanım ondan sonra da işte Meral ortada kalınca otele de götürmek uygun olmaz diye.
Sevgilimle buluşacağım, gönül eğlendireceğim demiyor da. Evladım ben sana bu kızı yalnız bırakmayacaksın demedim mi?
Sevgili demesek yani daha tanışma aşamasındayız da biz.
Bizim tuvalette mi tanıyorsunuz birbirinizi kızım?
Ha, o tabii biraz şey oldu.
Başkanım ama Pelin'le arkadaşları da çok şey yaptılar. Israr ettiler git falan diye. Ben de o yüzden öyle.
Evladım ben sana gözünü Pelin'in üstünden ayırmayacaksın dedim mi demedim mi? Bak ne işler geldi başımıza. Sonra seni çektim uyardım, bunun tekrarında affetmem dedim. Sen ne yaptın? Yine yalnız bıraktın kızı.
Başkanım vallahi ben...
Şimdi ben de seni yalnız bırakıyorum Zübeyir. Senin bu ailede yerin yok artık.
Ay Rıza ne yapıyorsun? Zübeyir oğlumuz gibidir.
Değilmiş demek. Öyle olsa kız kardeşini yalnız bırakmazdı. Bir daha gözüm görmesin seni.
Benim yüzümden işinden de oldun ya.
Yok ya şey yapma sen kendini suçlama. Benim suçum. Başkanım haklıydı. Şu sıralar Pelin'i hiç yalnız bırakmamam lazımdı.
Ben de bu zor zamanlarında seni yalnız bırakmayacağım. Hiç üzülme.
Esaslı kadınmışsın. Sağ ol.
Evime yaklaştık ya. Temiz ev kızı konseptine zarar vermeyelim değil mi?
Kız sen neredesin? Gece de eve gelmemişsin. Ha?
Ay, anne geldim de kapı duvardı yani.
Ha. Hoş de bakayım, ağzını koklayacağım.
Ay anne saçmalama lütfen ya.
İçki içirip, sarhoş edip kendini bilmez hale gelince sahip mi oldular? Faydalandılar mı senden?
Ay anne uçtun mu sen ya? Dün geldim evin kilidini değiştirmişsin yine. Ben de dikiş kursundaki Naz'a gittim. Ay, anne.
Ararım bak.
Ay ara anne ara.
Yok kızlarla buluşacakmış da yok bilmem neymiş. Ben bilmez olur muyum? O aşçı da var o işin içinde. Bak Rıza, sana söylüyorum yarın öbür gün bu kız gelecek. Anne, baba ben bu çocukla evlendim diyecek. İşte o zaman iş işten geçmiş olacak.
Ben çıkıyorum.
Aa, nereye gidiyorsun?
Restorana şu işi çözmeye gidiyorum.
Aman Rıza, çocuğa bir şey yapayım deme.
Bu çocuk yüzünden kızımızın başına gelmeyen kalmadı. Daha bekleyeyim mi?
Ay vuracaksın çocuğu Rıza.
Ya ne olursun saçmalama.
Rıza, söz ver bana böyle vurdulu kırdılı bir şeyler yapma lütfen.
Ya duyan da manyak zannedecek beni.
Duyan da hiç yapmadığın şey zannedecek. Böyle kendine Adana lordu muamelesi yapman da enteresan yani Rıza.
Ya Rabbim Zübeyir.
Zübeyir mi? Aa, ayol kovdun ya çocuğu.
Kafa bırakmıyorsun ki insanda.
Ay, onun da suçlusu ben miyim Rıza? Hah, özledim demiyor da. Geçtiyse sinirin çağır çocuğu da gelsin bari.
Yok. O kadar kolay değil o iş. Bir burnu sürsün, bir anlasın Hanya'yı Konya'yı. Benim arabanın şeyi nerede?
Şeydeydi.
Hadi fırla. Hadi canım. Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.